Merhaba değerli ve muhterem izleyiciler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Bakara suresi 48. ayetin ikinci kısmının irabını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hem ayetin yapmadığımız kısmının gramatik yapısına hem de anlamına odaklanarak bu ayetin nüzul sebebi ve İslami literatürdeki yeri hakkında temel bilgileri hatırlatmak için tekrar sunacağım. Hep birlikte kıyamet günü kimseye fayda sağlanamayacağı mesajının dilsel yapısını adım adım analiz edeceğiz ve bu ayeti tamamlamış olacağız inşallah. Haydi sözü fazla uzatmadan dersimize başlayalım. Önce nuzul sebebinden biraz bahsetmek istiyorum. Bazı tefsir kaynaklarına göre Bakara suresi 48. ayetin nüzul sebebi, Yahudiler arasında yaygın olan şefaat anlayışına bir cevap niteliğindedir. Ayette, kıyamet günü hiç kimsenin başkasına fayda sağlayamayacağı, şefaatin ve fidyenin kabul edilmeyeceği vurgulanarak, insanların sadece kendi amellerinden sorumlu olacağı bildirilmiştir. Bu ayet, özellikle ahiret gününde akrabalık, dostluk veya dünyevi ilişkilerin bir anlam ifade etmeyeceğini, herkesin kendi yaptıklarının hesabını vereceğini açıkça belirtir. İslami literatürde bu ayetin nüzul sebebi olarak, Yahudilerin kendilerini Allah katında ayrıcalıklı gördükleri ve atalarının şefaatine güvenerek kurtulacaklarını sandıkları anlatılır. Ancak ayet, bu düşüncenin yanlış olduğunu ve ilahi adaletin herkese eşit şekilde tecelli edeceğini ifade eder. Dolayısıyla Bakara 48. ayet hem toplumsal hem de bireysel sorumluluğun altını çizerek ahiret inancında adalet ve eşitlik ilkesini pekiştirir. Şimdi de kelime kelime ayrıntılı irab ve gramer analizini yapalım. Vela, vav harfi atıftır. Cümleleri ya da ögeleri birbirine bağlar. La, nefi yani olumsuzluk edatıdır. Kendisinden sonraki fiili olumsuz yapar. Fiillerin başında tekrarlanarak her cümlecikte olumsuz anlam pekiştirilir. Yukbelu. Fiili muzari ve meçhul yani edilgen yapıdadır. Kökü kef ve lam harfleridir. Kabul etmek anlamına gelir.
La edatıyla olumsuzluk kazanır ve kabul edilmez anlamını oluşturur. Cümlenin fiilidir. Meçhul fiillerde fail yani özne açıkça yer almaz. Burada gizli bir naibi fail yani özne yerine geçen nesne vardır. Minha. Burada min harfi cer olup cümlede yer ve yön ya da ayrılma veya çıkış bildirir. Ha ise zamir olup ayette önceki cümlelerde geçen nefs yani kişi anlamındaki kelimeye döner. Bu kelime bütünüyle ondan anlamındadır. Zamir harfi cer ile birlikte olduğu için mecrur yani sonu esreli halde olur. Şefaatun. Nekra yani belirsiz bir isimdir. Cümlede naibi fail yani özne yerine geçen nesnesi olarak kullanılmıştır. Merfudur yani sonu ötrelidir. Kökü şın, fe, ayn harflerinden oluşur ve şefaat etmek anlamındadır. Meçhul fiillerde fail yerine geçer, bir şefaat anlamındadır. Cümlenin öznesi hükmündedir. Çünkü meçhul fiilde fail değil, naibi fail olarak gelmiştir. Ve la yuhezu, bu kelime muzari fiildir ve meçhul yapıdadır. Kökü elif, hazel harflerinden oluşur ve almak demektir. Burada la edatı ile birlikte alınmaz anlamı kazanır. Dolayısıyla önündeki ve la ile olumsuz edilgen bir anlam kazanmış olur. Yine fail gizli olup naibi fail olarak sonraki isim ile gelir. Minha. Aynı şekilde min harfi cer, ha zamiridir. Ondan anlamında. Harfi cerin ismi mecrur olur. Adlun, nekra ve merfu yani ötre harekeli bir isimdir. Kökü ayn, dal, lam, adalet, denk bir şey, fidye anlamında kullanılır. Burada naibi fail olarak gelmiş, yani denk bir bedel fidye alınmaz anlamı kastedilmiştir. Merfu olup sondaki ötre ile tanımlanır. Velahum yunsarun kelimesinde ise hum, zamir, çoğul üçüncü şahıs, onlar demektir. Arapçada meçhul fiillerde bazen naibi fail, yani özne yerine geçen nesne açık olarak gelir. Burada da hum zamiri yunsarun fiilinin naibi faili olup merfudur. Yunsarun muzari fiildir ve meçhul yapıdadır. Kökü nun, sadr, ra, yardım etmek anlamındadır.
Olumsuz ve edilgen yapısı ile yardım olunmazlar anlamındadır. Sondaki un harfi çoğul ekidir. Cümlenin gramer yapısı ve açıklamaları. Ayette geçen üç ana cümle, Arapçada olumsuzluk ve edilgenlik temasıyla işlenmiştir. Her bir cümlede önce muzari ve meçhul olan fiil, ardından harfi cerle gelen zamir ve sonra naibi fail olarak isim gelir. Meçhul fiillerde fail açıkça belirtilmez, onun yerine naibi fail gelir ve bu cümlenin öznesi gibi davranır. Harfi cerler, örneğin min, kendisinden sonra gelen zamiri mecrur yapar. Nekra ve merfu isimler, şefaatun ve adlun, naibi fail olur. Olumsuzluk edatı, la ve atıf harfi vav cümleleri birbirine bağlar ve olumsuz anlamı pekiştirir. Fiillerin kökleri her kelimenin anlamını ve cümledeki rolünü belirler. Zamirler, ha ve hum cümledeki referansları ve gramer ilişkilerini netleştirir. Ek gramer notları ve kullanım hususları. Her bir fiil, yukbelu, yuhezu, yunsarun, meçhul yapıdadır ve cümlenin öznesi yerine geçecek isimler sonradan getirilmiştir. Harfi cer ve zamir bir arada kullanıldığında, zamir cer konumunda yani cer irabında olur. Bu zahirde görünmeyen irab durumları mahallen olarak da adlandırılır. Zamirler ismin yerine geçer. Ayetteki üç olumsuz cümle, kıyamet günü kimseye fayda sağlanamayacağı anlamını pekiştirmek için tekrar edilir. Muhterem izleyiciler, bugün Bakara suresinin 48. ayetini hem gramer yapısı hem de anlamı açısından birlikte inceledik. Ayetin verdiği mesajı daha iyi kavrayabilmek için olumsuzluk, edilgenlik ve zamir kullanımlarına da değindik. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda buluşmak üzere, selam ve dua ile Allah'a emanet olun.